Merhaba sevgili seyirciler. Afşin İş Merkezi olarak ilçemiz Afşin'de yeni hizmete başlayan iş yerlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Afşin'e yakışır bir iş yeri açıldı, hizmete başladı. Öncü Emlak. Biz de Öncü Emlak sahibi Sayın Menderes Tercan'ın yanında aldık soluğu. Abi hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Öncü Emlak'ı sizden dinleyebilir miyiz?
Öncü Emlak, Afşin'de bu emlak konusunda ilk iş yerini açan biriyiz. Daha önce Yöre Emlak, İtimat Emlak adı altında bu hizmeti devam ettik.
Evet.
Yani şimdi yeni adresimizde yeni bir isimle dedik insanların karşısına çıkalım. Adım da bu işe Afşin'de önce biz başladığımız için Öncü Emlak kurduk. Öncü Emlak koyduk. İşimiz zaten emlak işinde. Yani tüm gayrimenkullerde işte arsa, tarla, daire, ev, bağ bahçe yerlerinde tüm gayrimenkul yani de insanlara doğru bir şekilde hizmet etmek. İşimiz bu.
Normalde insanlar satacakları şeyin, gayrimenkullerin işte değerlerinden tutun, işte nasıl satılır, kimlere satılır, doğru şekilde nasıl satış yapılır bilemiyorlar. Bu konuda Öncü Emlak'ın gerçekten Afşin'de öncülük ettiğini ve insanlara yardımcı olmaya çalıştığını gördük, gözlemledik. Çok da güzel bir iş yeri olmuş abi.
Sağ olun.
Eshab-ı Kehf şehrine yakışır bir şey olmuş.
Sağ olun.
İnşallah hayırlı olur. Hayırlı işler diliyoruz.
İnşallah, inşallah. Bir şey eklemek istiyorum. İlla ki alıp satmak bizim aracılık etmemiz sorun değil. Tüm hemşerilerimizi gelip burada bilgilendirme, bir çayımızı içmeye davet ediyoruz. Gelsinler bu konudaki istedikleri bilgiyi dilimizin döndüğünce, aklımızın yettiğince vermeye çalışacağız.
Evet. <clears throat> Hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun.